Böyle gördüğünüz zaman Allah'ı hatırladığınız dostlarımız olmalı. Evliyaullahu'llezî izâ ru'u zikirallahu. Allah'ın veli kulları görüldükleri zaman Allah'ın hatırlandığı kimselerdir. Bazen bir tablo, bazen bir yazı bizi uyarır, uyandırır. Sinirimiz, öfkemizi dindirir, hüznümüzü giderir. Bir dost ilaç gibidir insana. İyi bir dost, konuşmanıza gerek yok. Gölgesini görseniz huzur bulursunuz. İsmi geçince ferahlarsınız, sıkıntılarınız gider. İnnellezîne âmenû ve amilus salihati seyec'alu lehumur rahmanu vudda. İman edip salih amel işleyenler var ya, Allah onlar için gönüllerde sevgi yaratır. İyi anlayın dostlar bakın. Günümüz insanının, hatta insanın ta Adem'den son insana varıncaya kadar tek arzusu ve şöhret olmak. Ben, ben demek. Beni bilsin herkes, beni görsün herkes, beni duysun herkes, bana saygı duysun, bana değer versin. Ben olmasam dünya olmaz gibi bir hissimiz var değil mi? Ben ölürsem dünya durur gibi bir zannımız var. Yok, Ali öldü diyecekler. Eh, Allah rahmet eylesin. Nereden kalkacak cenazesi? Soru bu değil mi? Nerede yaşayacak, ne yapacak, ne yiyecek, ne giyecek? Bu adam ne yapacak diye bir dert sormazlar insana. Cenazesi hangi camiden kaldırılacak? Koca elli, altmış, yetmiş, seksen senelik bir ömrün hikayesi bu. Nasıl bilirdiniz dostlar diye hitap edilecek. İyi bilirdik diyecek inşallah insanlar. Ya da susacaklar, Allah bilir diyecek. Bazen olur dostlar, cenazesine katıldığınız kişinin affı için sizin katılmanız önemlidir. Gün olur, cenazesine katıldığınız kişinin yüzü suyu hürmetine katılanlar affedilir inşallah. Belki çok severdik, bir eksiklik oldu, kimse yerini dolduramaz derler. Ya da Allah korusun öldü de kurtulduk derler. Bunlar hadis-i şeriftir biliyorsunuz. Yazıklar olsun o kimseye. İnsanların hani kendisinden bakıp da ya bir gitse de kurtulsak ya da yine mi geldi bu ya dedikleri kimseye yazıklar olsun. Ya da ne iyi ettin geldi. İşte bir dostumuz olmalı bizim, demin dedim ya, görüldüğü zaman Allah'ın hatırlandığı kimseler. Ya da ismi geçince innellezine amenu ve amilus salihati seyec'alu lehumur rahmanu vudda. İman edip salih amel işleyenler için gönüllerde bir sevgi yaratırız. Lafı biraz dolandırdım, ben ben dedim ya, reklam isteriz. Yok diyor, reklamla işin olmasın, sen de hep. Allah desen hep. Sen hep Allah'ı razı etmeye çalış. Kınayıcının kınamasına aldanma. Övüyorlar diye sevinme. Yeriyorlar diye, eleştiriyorlar diye de üzülme. Öyle bir gönül elde et ki övseler de bir, sövseler de bir olsun senin için. Gözünü Allah'a dik. Çünkü Allah diyor ki iman edip salih amel işle, senin reklamını ben yaparım diyor. Yani seyec'alu lehumur rahmanu vudda, insanların gönlünde sana karşı bir saygı, sana karşı bir sevgi uyandırırım diyor Allah'ımız. Meryem suresinin son ayeti, ne olur bunu unutmayalım. İnsanlar hep öyle başımıza gelen hadiselerin çoğu dostlar hep ben dediğimizden dolayı. Oysa ki sen demek için varız biz. Onlar muhtaç da olsalar kardeşlerini tercih ederler. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَ. Onlar ihtiyaç sahibi de olsalar kardeşlerini isterler.